Efendim özel gündeme hoş geldiniz. KÜLTÜR Yolu Projesi Erzurum'un çehresini değiştirmekte. Proje kapsamında tarihi kale ve çifte minareli medrese etrafındaki eski Erzurum evleri restore edilerek turizme kazandırılıyor. Projenin ayrıntılarını konuklarıyla bizleri Erzurum'da bekleyen muhabir arkadaşımız Özal Aksoy'dan alacağız. Özal, günaydın. Her şeyden önce e, bu proje odağında Erzurum evleri var dedik ama bu evlerin ayırt edici özellikleri ne? İşte İşin doğrusu onu da çok da bilmiyoruz ve bu evler yenilendikten sonra ekonomiye nasıl kazandırılacak, ne işe yarayacak? Bu, bu soruların cevapları sende ve konukların da. Ben bu soruları sormuş olayım. Bunun dışında birçok sorunun cevabı da büyük bir ihtimalle sende var. Hemen sözü sana bırakacağım. Konukların da sabırsızlıkla seni bekliyorlar. Dolayısıyla ben sustum, söz sende kardeşim.
Evet, çok teşekkürler. Erzurum'dan günaydın diyelim. Erzurum Anadolu'nun kadim şehirlerinden biri ve senin de söylediğin gibi çok önemli tarihi eserleri var. Bunlardan biri de Erzurum Kalesi, Çifte Minareli Medrese, Üç Kümbetler gibi eserler Erzurum'un sahip olduğu zenginlik ve tabii ki tüm bu eserler bir devrin mimarisini, sanatını ve o, o günkü yaşananları günümüze taşıyan eserler olması bakımından hepsi çok önemli. Ve KÜLTÜR Yolu projesiyle de tüm, tüm bu eserler turizme kazandırılıyor. Tarihi Erzurum konakları da restore ediliyor. Bu evlerin de yine kendine has özellikleri var. Tüm bunları konuklarımızla konuşacağız. İlk konuğumuz Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen olacak. Ee, evet Sayın Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
E, çok önemli bir proje hayata geçti ve hızla devam ediyor. Sizin e, döneminizde de hız kazandı KÜLTÜR Yolu projesi. E, Erzurum Kalesi hemen arka planda görüyoruz. E, çok güzel bir tarihi eserler. E, çifte minaremiz var yine. Peki e, bu kapsamda KÜLTÜR Yolu projesinde yapılan çalışmalar neler?
Ee, tabii önce şunu söyleyeyim. Ee, KÜLTÜR Yolu projesinin birinci kısmında e, çalışmalara başladı. E, bu çalışmalar içerisinde tabii önce kamulaştırma gerekiyordu. Takribi olarak yüz milyon T L civarında bir kamulaştırma yaptık. Arkasında da buradaki e, kamulaştırdığımız binaların yıkımından sonra tarihi konumdaki binaların da restorasyonuna başladık. Şu anda on beş tane tarihi bina restore ediliyor. Tahmin olarak, takribi olarak yirmi bir tane tarihi bina var burada. altı tanesinde inşallah yakın bir gelecekte ihale ederek restorasyonuna onlar da başlanacak. Ee, ve bu restorasyonla beraber tarihi kalenin çevresini rest, e, peyzajı, o da şu anda ihale aşamasında.
Takribi olarak bir yıl sonra bitirilerek inşallah birinci etap hizmete sokulacak. Arkasından ikinci etap çalışmaları başlayacak. İkinci etap da Ulu Cami Çifte Minare'nin arka kısımlarından oluşuyor. Ee, orada da yapılacak kamulaştırmalar, peyzaj projeleri ve kuruldan gerekli onay alındıktan sonra da oradaki çalışmalar başlayacak. Üçüncü etap ise e, Menderes Otoparkı ile e, yine e, kalenin birinci kısmının bitiminden itibaren, yani daha doğrusu Caferiye Camii'nden e, Menderes'e kadar olan kısımdaki üçüncü kısım kalıyor. O da üçüncü etapta inşallah yapılacak. Benim hedefim, benim dönemimde, yani bu beş yıllık dönemde bu saymış olduğum kısımları bitirerek inşallah hizmete sokmak ve gelen misafirlere, turistlere gezdirir bir konuma getirmek. Ee, tabii burada hedefimiz Erzurum'da Selçuklu mimarisi hakim. Bu peyzajda da Selçuklu motiflerini önemsiyoruz ve bu motifleri buralara hakim kılmaya inşallah özen gösteriyoruz. Ee, insanlarımız geldiği zaman rahatlıkla dolaşabilecek, tarihi konumları görebilecek, Erzurum evlerini görebilecek bir oluşumu inşallah burada sağlayacağız. Bunun dışında kale çevresinde okullarımız var. Bunları da inşallah süratle yer ayarlayarak bunları da buradan nakletmeyi düşünüyorum e, e, yapabilirsek. Çünkü o zaman kale çok daha güzel, yemyeşil, e, projesine uygun bir hale getirmiş olacağız.
Şimdi başkanım baktığımızda burada aslında bir tarih yaşıyor. Ee, bir dönemin Selçuklu'nun izleri var. Medresemiz yine çok önemli bir tarihi değer. Burası tam anlamıyla bir açık hava müzesi e, şeklinde bir yer diyebilir miyiz? Bu kadar dar bir alanda, bu kadar değerli eserlerin bulunduğu bir yer galiba nadir olsa gerek değil mi?
E, hakikaten e, bu kadar tarihi eserin bulunduğu bir şehir e, var mıdır? E, şu anda ifade edemiyorum. Hakikaten dar bir alanda e, onlarca tarihi eser söz konusu. Camiler, medreseler, hamamlar, hanlar. Şimdi bunları biz peyderpey gündemimize aldık. Allah nasip ederse bir yandan kamulaştıracağız, bir yandan restorasyonu yapacağız, bir yandan da çevreleri e, kuruldan geçirdiğimiz projelere uygun hale getireceğiz. Biliyorsunuz tarihi eserlerin etraflarının açılması söz konusu. Yoksa yani bir yandan tarihi eseri restore ederim ama yan taraftaki sonradan yapılan binalar dursun, onu istemiyoruz. Ee, çevresinin boşaltılması lazım. Hatta kademe kademe bir katlı, iki katlı, üç katlı e, binalarında oluşması lazım ve o tarihe uygun da bunlar yapılabilirse çok daha uygun olacak kanaatindeyim.
Ayrıca çarşılarda da yaptığınız çalışmalar var. Bat Pazarı'nda olsun, diğer yine e, Habib Baba Konağı da restore edildi. Böylesi evlerin restore edilmesiyle hani amaçladığınız hedef nasıl? Buralar e, tarih yaşasın mı istiyorsunuz yani bir yandan da?
Şimdi tabii turist geldiği zaman E, yeni yapılan semtlere gitmiyor. Eski Erzurum'u arıyor. Eski Erzurum'un konaklarını, evlerini, hamamlarını, hanlarını, camileri, medreseleri arıyor. Onları soruyor. Şimdi bizim bütün arzumuz şu, e, bu tarihi Erzurum denilen yerdeki tarihi eserleri bir yandan restore ederek, bir yandan da diğer binaları elden geçirerek öyle döküntü, yıkık bina bırakmamak ve bunların cephe sağlıklaştırması dediğimiz sokak sağlıklaşmasını gerçekleştirmek. İşte bu Habib Baba'da yapıldı, devam ediyor. Daha şu anda altyapıyı bitirdik, kaldırımlarını bitirdik. Bundan sonra oradaki binaların e, kurulan geçirdiğimiz planlara uygun projeleri ve yapımları söz konusu olacak. Şu anda e, Tahtacılar devam ediyor. Ondan sonra Gülahmet'te mahalle başına kadar devam ediyor. Orada da tarihi eserlerimiz var. E, inşallah bunu devam ettireceğiz. Eski Erzurum'u görünebilir, gezilebilir bir konuma Allah nasip ederse taşıyacağız. Tabii dediklerim bunlar kolay olmuyor. Bunlar hepsi büyük gayretle, e, büyük e, ödemelerle, finansla sağlanıyor. Ama bir de niyetlendik. Bu niyetimiz devam ediyor. Mesela şu anda e, başladığımız yerden bir tanesi de Karanlık Kümbet dediğimiz bir sokak var. Habib Baba Medresesi e, şu anda kütüphanesi olarak kullanıyoruz. E, restore edilmişti benden evvel. Oradan başlayarak Karanlık Kümbet'e kadar o sokağı bir Erzurum sokağı olarak ilan ettik. Restore edilecek, sokağın binaları elden geçecek ve oraya girildiği zaman çok farklı bir sokağa girmiş olacaksınız.
Şimdi Erzurum'da kış turizmi bugün itibariyle de artık kayak yapılmaya başlandı pistlerde. E diğer yandan baktığımızda da tüm bu tarihi eserlerin değerlendirilmesi bu turizme nasıl bir katkı sağlayacak? Bu yöndeki hedefiniz nedir?
Şimdi hedefimiz şu tabii, biliyorsunuz Erzurum bir kış şehri. E, hakikaten çok güzel sayılır kayak merkezlerinden olan Palandöken, Konaklı kayak merkezlerimiz mevcut. E, bir yandan buralara kayak yapmaya gelen turistleri aynı zamanda da şehre çekmek istiyoruz. Şehri gezip görmesini istiyoruz. Yani sadece otele gelsin, orada kalsın, gitsin istemiyoruz. Buradan ilan ediyorum. Erzurum ulaşımı çok kolay, emniyetli bir şehir. Böyle bir şehirde e, tatil yapılabilir, kültür görülebilir. İşte bahsetmiş olduğunuz gibi Selçuklulardan, Osmanlılardan, İlhanlardan, hatta daha önceki medeniyetlerden şehrimizde eserler var. Camiler var, kiliseler var, kalelerimiz mevcut, e, tabyalarımız mevcut. Birçok e, camimiz, medresemiz, hanlarımız var. Bunlar tarihe şahitlik ediyor. Onun için ben herkesi davet ediyorum. Gelin diyorum, tatilinizi Erzurum'da geçirin. Zaman zaman e, olumsuz bir takım haberler çıkıyor. Bunlar asla Erzurum'la ilgisi ve alakası yok. Yerli ve yabancı turistleri Erzurum'a davet ediyorum. Erzurum'da görmek istiyoruz. Erzurum'un misafirperverliğini, Erzurum'un kültürünü, Erzurum'un misafirperverliğini gelip görsünler. Erzurum'un yemek çeşitleri, e, aklınıza hayalinize gelmeyecek etlerimiz, tatlılarımız, e, diğer yemeklerimiz, e, buradaki misafirperverlik, E, yine adet gelenek göreneklerimiz hakikaten e, bir Erzurumluya, bir dadaşa yakışır şekilde e, devam ediyor. İnşallah biz de bunların e, diğer isimler tarafından, Erzurum'u bilmeyenler tarafından görülmesini istiyoruz. Egelilere sesleniyorum. E, gelin diyorum. Akdenizlere sesleniyorum. Gelin tatilinizi Erzurum'da geçirin. Bakın tertemiz bir hava. Her taraf bembeyaz.
Doğal yiyecekler.
Doğal yiyecekler, organik ürünler mevcut. Etlerimiz, ürünlerimiz hepsi organik. Bizde soğuk hava olduğu için pek kimyevi maddeler e, kullanılmıyor. E, kimyevi gübre çok fazla kullanılmayan bir şey burası. Bunun için buraya gelindiği zaman hakikaten patatesimizden, fasulyemizden her ürüne varıncaya kadar hepsi organik. İnşallah inanıyorum ki buraya bundan sonra birçok Avrupalı, e, Kafkaslardan ve yerli e, turistlerimizden insanlar gelecekler. Zaman zaman kulağımıza ya işte Erzurum'a gidersek nasıl falan diyenler oluyor. Ben de Erzurum'un çok emin bir şehir olduğunu, rahat bir şehir olduğunu, huzurlu bir şehir olduğunu, kapınızı açık bırakarak yatabileceğiniz nadir şehirlerden biri olduğunu ifade etmek isterim.
Erzurum kış sporlarının da önemli bir merkezi. E, bu kapsamda iki bin on yedi yılında Avrupa Gençlik Kış e, Olimpik Oyunlara da Erzurum ev sahipliği yapacak. Bu da büyük bir başarı. Bu e, faaliyeti yapmaya Erzurum nasıl hak kazandı? Süreç nasıldı? Bunu da yine sizden alalım.
Ee, önce onu şunu söyleyeyim. Bakü'de e, başka adaylar da vardı, aday ülkeleri de vardı. E, iki bin on dokuz E F Olimpiyatları, e, tabii önce bu işe karar vermeden önce ilgili kurullar gelip dolaşıyorlar şehri. Şehirdeki tesislerin, şehrin mevcut konumu buna uygun mu değil mi diye e, bir takım incelemeler yapıyorlar. Bu incelemeden sonra aday olursanız onlar gözden geçiriliyor. Biz aday olduk, aday aday olduk ve şehrimiz gelip kontrol edildi. Tesislerimizin yeterli olduğu kanaatine varıldı. Ondan sonra da Bakü'de iki bin on dokuz E F Olimpiyatları Erzurum'a verildi. iki bin on yedi E F Olimpiyatları da Bosna Hersek'e verilmişti. Bu arada Bosna Hersek e, gerekli yatırımları yapamayacağını, gerekli tesislere sahip olmadığı düşüncesiyle e, bunun daha sonraki bir tarihe kaydırılması talebinde bulundu. Bunun üzerine E F Olimpiyat Komitesi Türkiye bunu teklif etti Türk hükümetine. E, Türk hükümeti de Sayın e, Davutoğlu Başbakanımız, onun hükümeti de bu işe olumlu baktığını ifade ettiler. Arkasından bizi davet ederek siz de bu işe hazır mısın dendiği zaman biz bu işe hazır olduğumuzu, olimpiyatları burada yapabileceğimizi ifade ettik ve iki bin on dokuz E F Olimpiyatları Erzurum'a iki bin on yediye kaydırılmış oldu. Ben önce şehrimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Ve şehri inşallah bu on dört ay içerisinde de yapacağımız diğer hizmetlerle beraber olimpiyatlara hazır hale getireceğiz. Burada bakanlığımıza teşekkür etmek istiyorum. E, Milli, e, Milli Olimpiyat Komitesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Spor Gençlik Genel Müdürlüğü'ne teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten ayrıca federasyonlarımıza teşekkür ediyorum. Çünkü hep beraber bu işi kaldıracağız. Gerekli inşallah destekleri vereceğiz. Biz belediye olarak bütün hazırlığımızı var gücümüzle yapıyoruz. İnşallah e, şehrimize büyük bir aktivite kazandıracak. Ben de inşallah yakın bir zamanda İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, gerekirse Antalya'da bu E F Olimpiyatlarını tekrar duyurmayı hedefliyorum. E, çünkü iki bin on yediye e, gerekli e, buraya katılmak isteyen, seyir olarak izlemek isteyenler şimdiden e, müracaatlarını yaparak yerlerini ayırsınlar istiyorum. E, şunu da söyleyeyim. Hemen biz bu ayın on sekiz, on dokuz, yirmisinde e, Winter Fest yapıyoruz. Geçen yıl birincisini yapmıştık, bu yıl ikincisini yapıyoruz. Tabii bundan da maksadım kış e, e, festivali adı ama yabancılar da bilsinler diye e, Winter Fest diyoruz. İnşallah bu Winter Fest'in e, yine şehrimize büyük bir heyecan kazandıracağını, burada gerek kültürel, gerekse, gerekse sportif bir takım e, organizasyonlarda olacağını ifade etmek istiyorum. Kayaktır, kızaktır, buz patenidir, buz hokeyidir. Her alanda da bu tip kış sporlarına ağırlık veriyoruz. Hemen arkasında Ocak ayında yine buz tırmanış festivalimiz olacak. Yine e, Şubat ayı içerisinde yine kış sporları ile ilgili e, ayrı yarışmalar olacak. Mart'ta inşallah bunları devam ettireceğiz. Yani şehrimizde her ay içerisinde gerek kültürel gerekse sportif faaliyetlerimizi geçen yıl yaptığımız gibi bu yılda devam ettireceğiz. Bunun için ben buradan sesleniyorum Türkiye'mize ve yabancı ülkede de bizi izleyen yine turistlere, vatandaşlara seslenmek istiyorum. Gelin Erzurum'a, e, tatilinizi burada geçirin. Erzurum'un bu kültürel, sportif, sanatsal faaliyetlerinden ve doğal imkanlarından da istifade edin. İşte bakın şu anda e, böyle bir mevsimde gayet rahat, her taraf bembeyaz, e, beş yıldızlı, yedi yıldızlı otellerimiz mevcut. E, şehir buna hazır. Gerek gündüzleri gerekse geceleri ışıl ışıl e, parlayan bir şehir. Onun için e, ben turistlerimize, vatandaşlarımıza tatillerini burada geçirmelerini tembihte bulunuyorum. Hatta sömestr tatili, okullar biliyorsunuz e, e, ara tatil yapıyorlar. Ara tatilde bile değerlendirilebilir. Okullar buralara gelebilirler. E, buradan e, davet yapıyorum ve herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok sağ olun başkanım. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, var olun. İyi yayınlar diliyorum sizlere de.